Arkadaşlar insan ve göç konusuna geçiyoruz. İnsanlar yerleşik hayata geçtikten sonra beslenmek için av hayvanlarını izlemeyi ve yer değiştirmeyi bırakmıştır. Bu süreçte konar göçer yaşamı devam ettiren toplumlar olsa da yerleşikler karşısında her geçen gün sayılar azalmaya başlamıştır. Geçmişten günümüze insanlar çeşitli zorluklar nedeniyle ya da istedikleri yaşam koşullarına ulaşabilmek için yerleşim yerlerinden ayrılarak yeni yerler bulmaya gayret göstermiştir. İnsanların göç hareketinin çeşitli sebepleri vardır. İklime bağlı geçim sıkıntısından kaynaklanan göçler ya da politik sebeplerden ya da inanç gruplarının baskı altına alınması gibi sebeplerle göç hareketleri yaşanmıştır. Yani şunu diyebiliriz, göçlerin siyasi, ekonomik, dini ve coğrafi nedenleri vardır. Arkadaşlar Ege göçleri M.Ö. 13. ve 12. yüzyıllarda gerçekleşen göçlerdir. Göç edenler genellikle Ege Akdeniz'deki adalardan göç ettiği için bu ismi vermişlerdir. Bu göç hareketlerinin diğer bir ismi de Deniz Kavimleri Hareketi olarak geçer. Bunu unutmayalım. Deniz Kavimleri Hareketi olarak da bilinmektedir. Bu göçler ilk olarak Yunanistan'dan başlamıştır. Yunanistan'ın dağlık bir coğrafyaya sahip olması, tarım alanlarının yetersizliği, nüfus artışı ve kıtlığın yaşanması gibi sebeplerden dolayı Yunanistan'dan başlayan bir göçtür. Ve bu göç hareketi Mısır'a kadar uzanan bir göç hareketidir ve sonucunda da Hitit devletinin yıkılmasına sebep olmuştur. Ege göçleri dışında hangi göçler yaşanmış? Amurru yani Babil göçleri, Akat göçleri, Hurri göçü, Filik göçleri gibi göçler yaşanmıştır. İnsanlar sadece siyasi, coğrafi, ekonomik nedenlerden değil, dini nedenlerden de göç ettiğini görüyoruz. Bunun ilk çağdaki örnekleri hangileriymiş bakalım. En çok karşımıza çıkacak örnekler bunlardır. İlk çağdaki göç hareketinin dini örneklerinden. Filistin bölgesindeki Yahudilerin sürgün edilmesi, yine ilk çağdaki örneklerinden ilk Hristiyanların Roma baskısından kaçarak göç etmesi dini sebeplerle ilk çağda yaşanan göçlere örnektir. Kabileden devlete konusuna geçiyoruz. Kabile aynı atadan gelen ve birbirine kan bağıyla bağlı bulunan büyük insan topluluğuna verilen isimdir. Coğrafya ve iklimin hayat tarzlarını şekillendirmesiyle köyler ve kabileler zamanla şehir devletine dönüşmüştür. İlk çağda bu şehir devletinin örnekleri hangileridir? Mısır'da Nom adı verilen şehir devletleri vardır. Sümerler'de Sita adı verilen şehir devletleri vardır. İyonlar ve Dorlar'da ise Polis adı verilen şehir devletleri bulunmaktaydı. İlk çağda ilk siyasi organizasyon türlerine bakıyoruz şimdi de. Kabile ya da şehir devletlerinin başında kral ya da feodal bir yönetici vardı. Fakat bunlar merkezdeki büyük krala bağlıydı. Eğer merkezdeki büyük kral güçsüzse bu feodal yöneticiler ve krallar merkezden bağımsız hareket ediyordu. Ama büyük kral güçlü, dirayetli bir kişi ise merkezi otoriteyi daha güçlü tutuyordu ve topraklarını da genişleterek imparatorluğa, devleti imparatorluğa dönüştürebiliyordu. Şehir devletlerinde kralın hak ve yetkileri meclisler tarafından kısıtlanmıştır. Kralın yetkilerinin azalması, onu denetleyen meclislerin yetkilerinin artmasıyla krallık artık saltanat olmaktan çıkmış ve krallar belli bir sınıf tarafından seçilmeye başlamıştır. Böylece de soylular iktidarı ele geçirerek aristokratik bir yönetim anlayışı ortaya çıkmıştır. Aristokratlar arasında da belli bir kesimin, yani o soylular arasında da belli bir kesimin, belli bir zümrenin devleti yönetmesi sistemine de oligarşi diyoruz. Bu yönetim şekilleri önemli. Aristokratik yönetim, oligarşik yönetim. Zaman zaman aristokrat ya da halka karşı güç kullanarak iktidarı ele geçirenler de olmuş. Bunlara da ne denilmiş? Tiran denilmiş. Yönetim sistemine de tiranlık denilmiştir. İlk devletlerde gücün meşruiyet kaynağı. İlk çağ medeniyetlerinin çoğunun yönetim şekli monarşidir. Yani tek bir kişinin hakim olduğu yönetim şeklidir. İlk çağda krallar yönetimdeki meşruluğunu, yani gücünü genelde dine dayandırmıştır. Yani gücün meşruiyet kaynağı tanrısaldır diyebiliriz. Gücünü dinden alan bu yönetim şekline ise teokrasi denilmektedir. İlk çağ toplumlardaki kralların çoğu kendisinin Tanrı'nın temsilcisi olarak görmüş. Ama Mısır'da durum biraz farklı. Mısır'da ilk başlarda durum aynıydı. Fakat zaman içerisinde firavunlar kendini Tanrı'nın temsilcisi değil de Tanrı olarak göstermeye başlamıştır. Ve böylelikle Mısır'da Tanrı Kral dönemi başlamıştır. İlk devletlerde sosyal ve ekonomik yaşam, ilk çağ medeniyetlerinde askeri yapıların oluşmasında, ekonomik yaşamda coğrafya belirleyici unsur olmuştur. Mezopotamya'da geçim kaynağı tarımdı. Kuraklığa karşı önlem almak için ürünlerini depoladıklarını görmekteyiz. Sümerlerden örnek verirsek, Sümerler ürünlerini zikkurat adı verilen tapınaklara depolamıştır. Hatta ürünler getirildiği zaman sembollerle kayıt altına alındığını görüyoruz. Bu sembollerin de zaman içerisinde çivi yazısına dönüştüğünü görmekteyiz. Zaten günümüzde de modern yaşamda hala önemli olan ulaşım, mimarlık, madenlerin işlenmesi, çömlekçilik, dokumacılık, çiftçilik gibi birçok unsurun Mezopotamya medeniyetlerinde atıldığını görmekteyiz. Lidyalılar kral yolunu kullanarak ticarette gelişmişlerdir. Frigyalılar tarım ve hayvancılıkta, tekstilde geliştiklerini görmekteyiz. Roma İmparatorluğu deniz ticareti ve koloniciliğe yönelmiştir. Mısır medeniyetinde ise Nil Nehri etrafında verimli araziler üzerinde tarım yapıldığı görülmektedir. Mısır'da toprakların tamamı Firavun'a aitti. İnsanlar kiracı olarak toprağı kullanmaktaydı. Nil Nehri'nin sularının zaman zaman taşmasından dolayı tarlaları ayırmak için, birbirinden ayırmak için sınırları karışmasın diye geometrinin Mısır'da geliştiğini görüyoruz. Yine bu taşkınların, su taşkınlarının zamanını tespit etmek için de güneş yılını hesaplamışlardır. Yine Mısır'da ölümden sonraki yaşama inandıkları için ölülerini mumyalamışlardır. Böylelikle de insan vücudunu tanıyarak tıp ve eczacılık bilimlerinde gelişmişlerdir. Yine Mısır'da Tanrı Kral anlayışına bağlı olarak firavunlar için piramit adı verilen anıt mezarlar yapmışlardır. İlk çağdaki toplumlarda ekonomik yaşam aşağı yukarı bu şekildeydi. Şimdi bir de askeri yapılarına bakalım. İlk çağ toplumlarının çoğu askeri güce önem vermiştir. Askeri gücü etkin olarak kullanmak isteyen ilk çağ Anadolu medeniyetleri ordularında paralı askerler bulundurmuştur. Sümerler'de ise askerlik mesleği soylulara özgü bir meslek olmasına rağmen savaş zamanında Sümerli erkeklerin hepsi asker sayılmıştır. Asur Krallığı'nda ise kışlada eğitim yapan düzenli bir ordusu karşımıza çıkıyor. Yine Persler de sayıları çok fazla olan ve profesyonel askerlerin de bulunduğu güçlü ordularıyla ilk çağ medeniyetleri içerisindeki askeri güç olarak önemli bir medeniyettir. Askerlik konusunda çok sert kanunları olan başka bir medeniyette Spartalılar düzenli talimlerle askerlerini hep hazır tutmaya çalışmışlardır. 7 yaşına kadar ailelerin yanında olan çocuklar 7 yaşından sonra devletin malı olarak görülmüş. Ve evet arkadaşlar, şimdi kanunlar doğuyor konusuna geçiyoruz. Hukuk kurallarının ilk çağda kaynağını akıl, gelenek ve kutsal kitaplardan aldığını görmekteyiz. İlk çağda ilk yazılı hukuk kurallarını oluşturanlar Sümerlerdir. Bu kanunlar da Urgakina kanunlarıdır. İlk çağdaki ilk yazılı kanunlardır. Yazıdan önce hukuk kuralları sözlü olarak kullanılmıştır. Bazı toplumlar sözlü olarak kullanmaya devam etmiştir hukuk kurallarını. Türklerde de durum aynıydı. Sözlü hukuk kuralları hakimdi. Buna töre diyoruz. İlk çağda Hammurabi kanunları, Babillere ait olan Hammurabi kanunları önemli bir yere sahiptir. Göze göz, dişe diş şeklinde değerlendirilen, suç işleyene aynı ağırlıkta ceza veren kanunlardır. İlk çağda Anadolu medeniyetlerinden Hititlerde de gelişmiş bir hukuk sistemi vardı. Dönemin ihtiyaçlarına göre hazırlandığını görmekteyiz. Hatta Hititlerdeki hukuk sisteminde hayvanları ve bitkileri koruyan kanunlar da yapmışlardır. Ayrıca Hititlerde evlenme, boşanma, nişan, nikah gibi hususlara da yer vermişlerdir. Hititler hukuk tarihinde ilk defa kasten öldürme ile kazara adam öldürme birbirinden ayırmıştır. Ayrıca Hititlerde kolektif cezalar da uygulanmış. Yani suç sadece kişiye değil suçlunun ailesine de verildiğini görmekteyiz. İlk çağdaki ilk ilahi kökenli kanunlar da İbranilere aittir. 10 emir şeklinde bilinmektedir.